Merhabalar arkadaşlar, gelin birlikte Rasyonel Yayınları'nın A Y T Edebiyat Soru Bankası'nı inceleyelim. Hem akıllı tahtaya uyumlu hem de Y K S kazanımlarına ve ösym tarzına uygun yeni nesil sorular mevcut. Video çözümlerine kare kodu okutarak ulaşabilirsiniz. Kitabı açtığımızda bir ön söz ve içindekiler bölümü karşılıyor bizi. Konular dokuz bölümde toplanmış. Her bölümün başında tablolar, bilgilendirici notlar, edebiyat akımlarının özelliklerini içeren yazılar mevcut. Arkadaşlar, A Y T'de edebiyat soruları geleneksel tarzdan uzaklaşarak meb müfredatına uygun, daha çok metinlerden oluşan ve yorumlama becerisini ölçen bir yapıya dönüştü. Bu A Y T kitabı da tam olarak böyle yeni tarz ve metin ağırlıklı sorulardan oluşmuş. Ayrıca ösym sınavları taranarak konu ve soru dağılımı, soru tipleri de dikkate alınmış. Bakın burada soruların arasındaki bilgi notlarını, uyarıları ve anekdotları görebilirsiniz. Kitabın en sonunda da güzel bir sözlük mevcut. Arkadaşlar, A Y T çalışmalarınıza Rasyonel Yayınları'nın A Y T Tarih ve A Y T Coğrafya konu özetli soru bankalarını da eklemenizi tavsiye ederim.